Selamünaleyküm değerli dostlar. Günlük hayatımızda her an gördüğümüz trafik ikaz levhaları gibi insan hayatında da belirgin işaretler ve dönüm noktaları vardır. Bunlar belirli günler, kandiller ve bayramlardır. Allahu Teala Hazretleri mekanlar içinde mukaddes mekanlar, zamanlar içinde mukaddes zamanlar yaratmıştır. Bu müstesna zamanlardan biri de Müslümanlar tarafından rahmet mevsimi olarak kabul gören 3 aylardır. 3 aylar hicri takvime göre 7, 8 ve 9. ay olan ve Müslümanlarca değerli kabul edilen Recep, Şaban ve Ramazan aylarıdır. Bu ayların ilki olan Recep ayı Kur'an-ı Kerim'de haram yani hürmete layık aylar olarak ifade edilen 4 aydan biridir. Bu zaman diliminde hürmetsizlik sayılabilecek davranışlardan kaçınılması, hayatın biraz daha sükunetle geçirilmesi istenmektedir. Recep ayının sevapların da günahların da katlanarak karşılık bulduğu bir ay olduğu kesinlikle unutulmamalıdır. 3 ayların değerini ifade eden diğer bir özellik ise 5 mübarek kandil gecesinden 4'ünün yani sırasıyla Regaib, Miraç, Berat ve Kadir gecelerinin bu aylar içerisinde olmasıdır. Recep ayının ilk perşembeyi Cuma'ya bağlayan gecesi Regaib gecesidir. Regaib kendisine rağbet edilen şey, bol ve değerli bağış, bol sevap, mükafat ve faziletli amel anlamlarına gelmektedir. Asırlardan beri bütün Müslümanlar Regaib gecesini ihya etmişler ve böylece Recep ayına kavuşmanın, 3 aylar gibi feyizli bir hasat mevsimine erişmenin manevi hazzını bu geceden itibaren duymaya ve yaşamaya başlamışlardır. Kandil, içinde zeytinyağı, gaz yağı gibi sıvı bir yakıt ve fitil bulunan kaptan oluşan bir aydınlatma aracı olarak tanımlanıyor. 16. yüzyılda Osmanlı Padişahı II. Selim döneminde camiler aydınlatılıp minarelerde kandiller yakılarak kullanıldığı için bu gecelere kandil geceleri denilmiştir. Günümüzde de bu gelenek devam ettirilerek cuma akşamlarında, kandil gecelerinde, Ramazan gecelerinde ve bayram gecelerinde minarelerimizdeki kandiller yanmakta ve milletimizin kandil olarak adlandırdığı bu geceler gönül evlerimizi kandil gibi aydınlatmaktadır. Bu gecenin diğer kandillerden farklı oluşu hem Recep ayında bulunması hem de Cuma gecesi oluşudur. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. 5 gece vardır ki onlarda yapılan dualar geri çevrilmez. Recep ayının ilk Cuma gecesi, Şaban ayının 15. gecesi, Cuma geceleri, Ramazan bayramı ve Kurban bayramı geceleri. Bu sebeple Müslümanlar bu geceyi hep ihya etmeye gayret etmişlerdir.
Unutmayalım ki bu gece bizim için büyük bir fırsattır. İhya etmek, canlandırmak, diriltmek demektir. Geceyi ihya etmek demek, gönlümüzü ihya etmek, yani diriltmek, yeni bir başlangıç yapmak ve yenilenmek demektir. O zaman bu gece hayatımızın her anında yapmış olduğumuz hataları gözden geçirerek pişmanlık duymalı, Rabbimize işlediğimiz günahlardan dolayı tevbe ve istiğfarda bulunmalıyız. Çünkü günahlar insanların sırtındaki yük gibidir. Bu gece bu yükü atma vaktidir. Onun yolu ise nasuh bir tevbedir. Regaib gecesini mümkünse oruçlu olarak karşılamalıyız. Çünkü Hz. Ayşe radıyallahu anha annemiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin pazartesi ve perşembe günleri oruç tutmaya çok önem verdiğini haber vermektedir. Bu gece kulluğumuzun en güzel göstergesi olarak namaz kılmalıyız. Kaza namazı olanların hiç değilse bir günlük kaza namazı kılması, borcu olmayanların ise nafile namaz kılması bu geceyi ihya etmek açısından son derece önemlidir. En azından yatsı ve sabah namazlarını camide cemaatle kılmaya gayret etmeliyiz. Çünkü bunun bütün geceyi ihya etmiş gibi sevap kazandıracağını bildiriyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Hayat rehberimiz gözümüzün nuru ve faziletlerin en büyüğü olan Kur'an-ı Kerim'i okumalıyız ve üzerinde tefekkür etmeliyiz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bol bol salavat getirmeli ve onun sünnetine olan bağlılığımızı bu vesileyle tekrar gözden geçirmeliyiz. Bu gece ellerimizi semaya, gönlümüzü Mevla'ya açalım. En güzel dualarla niyazda bulunalım. Rabbimizden ne isteğimiz varsa arz edelim. Kendimiz için, ailemiz için ve tüm kardeşlerimiz için dua edelim. Alemi İslam'ın birlik ve beraberliği ve dünyanın birçok yerinde zulüm görmekte olan kardeşlerimizin kurtuluşu için Rabbimize yalvaralım. Bu gece vesilesiyle en yakınımızdan başlayarak sevdiklerimizi hatırlayalım. Onlara bir şekilde ulaşalım ve özellikle büyüklerimizin dualarını almaya gayret edelim. Sadece bir kandil mesajı paylaşmakla bu gecenin mübarek olmayacağını, bizim hayatımıza etkisi oranında bereket kazanacağını bilelim ve kaçırılmaması gereken bu fırsatı değerlendirmek için azami gayret sarf edelim. Hz. Peygamber aleyhisselamın Regaib gecesinde ana rahmine düştüğünden dolayı bu gecenin faziletli olduğu, Recep ayının ilk perşembe günü oruç tutup gecesinde Regaib namazı adıyla 12 rekatlık bir namaz kılmanın sevap olduğu ve bu gecenin daha sayamadığımız birçok faziletinin bulunduğu yönündeki rivayetler sahih kaynaklarımızda yoktur. Şunu net bir şekilde ifade etmeliyiz ki bu gece veya herhangi bir zaman Allah rızası için namaz kılınabilir. Ancak özellikle bu geceye mahsus kılınan bir namazın ve faziletlerinin bahsedildiği hadis diye bazı kaynaklarda yer alan rivayetin sıhhatle olmadığını ve sahih hadis kaynaklarında yer almadığını da hatırlatmamız gerekir.
Üç aylarda yerine getirilmesi gelenek haline almış nafile ibadetlerden biri şüphesiz oruçtur. Belirli günler dışında her zaman nafile oruç tutulması mümkündür. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bu aylarda diğer aylardan daha fazla oruç tutmuştur. Ancak fazileti hakkında hadis bulunan ya da belirli zamanlarda tutulması tavsiye edilen nafile oruçlar arasında Recep ve Şaban aylarını tamamen oruçlu geçirmek şeklinde uygulanan 3 aylar orucu diye bir oruç yoktur. Dolayısıyla bu niyetle oruç tutmak doğru değildir, bidattır. Bu aylarda yapılacak ibadetlerin diğer aylarda yapılanlardan fazileti elbette daha çoktur. Fakat toplumun bazı kesimleri tarafından benimsenen 3 aylarda özel nafile namaz kılınması, itikafa girilmesi, bu aylarda 7 sene oruç tutulduktan sonra kurban kesilmesi gibi özel ibadet şekilleri sahih kaynaklarımızda yoktur. 3 aylarda vefat eden kimsenin sorgusunun yapılmayacağı yönündeki inanışın da kesinlikle aslı yoktur. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz Recep ayına girince şöyle dua etmiştir. Allahümme barik lena fi Recebe ve Şaban ve bellighna Ramazan. Allah'ım Recep ve Şaban'ı hakkımızda hayırlı kıl ve bizi Ramazan'a ulaştır. Evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennemden kurtuluş olan bu rahmet ve bereket mevsimini en güzel şekilde idrak edebilmek ve bu vesileyle ihya olabilmek temennisiyle Allah'a emanet olunuz. Selamun Aleyküm.